Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Özellikle sevgili Aslan Burçları. Haftalık burcunuzu yorumluyor olacağım falı eşliğinde. Umarım bundan sonraki haftalarda hep birlikte olacağız. Güzellikler çıksın. Niye bu kadar sıkıntı yapıp böyle içinize böyle oturmuş olan bir sıkıntı var sanki? Kalbinizden atamadığınız bir şey var sizin. Yani bu bir size nasıl söyleyeyim, hani bir taş basmışsınız sanki içinize, işte susup kalmışsınız gibi. Yani ne söylemek istiyorsunuz, söylemiyorsunuz, kırmak istemiyorsunuz, biraz da merhamet ediyorsunuz galiba. Tam söylemek istediğinizi söyleyemiyorsunuz. Üzüntü bu sefer içinizde kalıyor. Aslında biraz konuşmanız gerekiyor galiba. Sevgili aslanlar, sanki iş konusunda, para ve başarı konusunda yolunuz o kadar açık ki, önünüz o kadar ferah ki bir takım girişimlerde bulunacaksınız. Yani farklı alanlara da kayabilirsiniz. Yani bir masa başında çalışıyorsunuz, ek iş de yapabilirsiniz ya da bir kabiliyetiniz var, o tarafa yönelebilirsiniz ama ben şunu söyleyebilirim. İş konusunda, başarı konusunda, para konusunda gerçekten önünüz çok açık. Güzel haberleriniz var ve yapmak istediğiniz ne varsa yapın, vazgeçmeyin çünkü bu size başarı getirecek. Ama sanki özel hayatınızda problem var. Yani işte o tarafta başarılısınız ama özel hayatınızda bir takım problemler var. Yani Ş'li ya da S'li birinden haber alıyorsunuz. Sanki bu işinizle mi ilgili, parayla mı ilgili bilmiyorum. Maddi kısımlarla ilgili. Hepimizin yani bir sürü Aslan Burcu'na mensup insanlar var belki ama ben şunu söyleyeyim. Bir sürü yerden izleniyoruz. Sanki Ankara'yla, yani Ankara ile bir bağlantınız var ya da işte oraya gitmek zorunda kalacaksınız. İşte yurt dışındaysanız yani Türkiye'ye gelip işte Ankara ile mi bir bağlantı ya da yurt içindesiniz Ankara'ya gitmek zorunda kalacaksınız. Ya da ailenizden birinin Ankara'ya bir tayini çıkacak ya da öğrenci Ankara'yı kazanacak. Yani başkentimizle ilgili bir şeyiniz var. Yani gitmeniz mi var? Oraya biri mi yerleşiyor? Böyle bir olayınız var. Çok kısa zamanda sanki böyle uçak yolculuğu var. Birileri de gelebilir, siz de gidebilirsiniz. Yani uçakla bir ulaşım var hanenizde. Bu sanki hemen olabilecek bir şey.
Bir anda eğer bekarsanız bir anda birine aşık olabilirsiniz ya da platonik olarak birini çok beğeniyorsunuz. Onun size karşılık verdiğini duymak sizin çok hoşunuza gidecek. Yani sanki aşk da var. Sadece ilişkisi olanlar ya da ilişkisi olanların dışında evli olup evliliğiyle ilgili, eşiyle ilgili bir takım sorunlar yaşayanlar da biraz problem var sanki. Evet, burada da çıkmış. Size bir koltuk var. Yani bir yerden sınav mı kazanıp gidiyorsunuz ya da işte üniversite hayatına mı atılıyorsunuz bilmiyorum. Bir başarı var sanki ama işle ilgili sonunda da para var size. Güzel bir göz aydınınız var sanki yani birileri sizin ilişkinize mi çok karışıyor bilmiyorum her şeye yani ya da işte evlisiniz, eşinizin tarafından birileri çok müdahale ediyor ya da eşiniz çok fazla dolduruşa geliyor. Yani hep birileri var sanki ya ilişkinizde hep birileri karışıyor. Yani çekirdek aile olamamışsınız gibi. Ama size söyleyebileceğim şey iş hayatında gerçekten yıldız gibi parlayacaksınız ve çok güzel şeyler var. Dediğim gibi yani güzellikler var. Umarım en kısa sürede bu güzellikler gerçekleşir. Mutlu ve başarılı olursunuz sevgili aslanlar. Haftaya görüşürüz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok teşekkürler. Hoşçakalın.